Selam arkadaşım. Bu dersimizde paragrafta çoklu sorular üzerinde bir çalışma yapacağız. Genelde öğrenci arkadaşlarımın korktuğu, zaman kaybettiği, genellikle de bir sıfır mağlup başladığı soru tiplerinden biri. Bilirsin ki bir paragraf verilir. O paragraf da genellikle uzun bir paragraf olur. O paragrafla ilgili iki ya da üç sorunun sorulmuş olduğu bir paragraf soru tipi. Bunun üzerinde çalışmalarımızı başlayacağız. Tabii her zaman olduğu gibi hızlı okumak, hızlı algılamak, hızlı yorumlamak bizim için en temel faktörler, en temel olarak sahip olmamız gereken özellikler. Ama elbette bunların yanı sıra bazı yöntemler de kullanarak bu işi daha kısa hale getirebiliyoruz. Onlar hakkında da konuşacağım. Öncelikle sevgili arkadaşım, daha önceki paragraf sorularında da olduğu gibi özellikle yardımcı düşünceyi bulma vardı. Yani paragraftan hangisi çıkarılamaz, hangisi söylenemez paragrafla ilgili ve benzeri soru tiplerimiz vardı ya. O dersimizdeki anlattıklarımı aynı şekilde kullanacağız.